Dün Aselsan Borsa İstanbul tarihinde ilk kez 1 trilyon lira piyasa değerine sahip olan şirket oldu. 219 lira fiyatın üzerine gelerek. Tabii bir yandan savunma sanayi konuşurken bu alanda hizmet gösteren yazılım ve teknoloji firmaları da yine bundan nemalanacak mı acaba? Bu başlığı da açıyoruz. Dolayısıyla hem savunma sanayi hem havacılık üzerinden daha geniş çaplı değerlendirelim istiyorum. Yani Türk Hava Yolları üzerinde bakım maliyetlerini ve yakıt maliyetlerini aşağıya çekebilecek bir gelişme mi diye konuştuk. Bu aldığımız yeni uçaklarla birlikte acaba bir maliyet avantajı yakalar mıyız Mustafa Bey? Ağ genişlemesi, işte çoklu tedarikçi gücü, hem Airbus'lar hem aldığımız bu 225 tane Boeing'le birlikte. Dolayısıyla hemen yanındaki şirketlerde, yani havacılık sektöründe birçok önemli şirketimiz var. Doğrudan faydalanmasa da bu anlaşmadan, hani Pegasus'tan, TAV Havalimanlarından Çelebi'ye kadar artan uçuş ağıyla, trafik sayısıyla birlikte sizce havacılık sektörünü ne bekler?
Tabii burada bayrak göstericisi Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'nın filosunu genişletmesi ve buradaki vizyon çok önemli. Özellikle burada Türk Hava Yolları dünyada daha da aktif olmayı hedefliyor anladığım kadarıyla ki filo sayısı filodaki uçak sayısı son günlerde durmadan artıyor. Bu yeni siparişlerle de bunu kanıtlamış durumda. Ancak bu siparişlerin hemen gelmesi gibi bir süreç söz konusu değil malum. Bunların çoğu ima edilecek ve peyderpey Türk Hava Yolları'na verilecek. Dolayısıyla bunlardan gelebilecek olan bir maliyet tasarrufu, yakıt tasarrufu gibi unsurlar zamanla etkisini gösterecek. Yani biz bugün gidip hemen 225 tane uçağı alamıyoruz. Zaten öyle bir uçak şu anda fiilen yapılmış durumda değil. Diğer taraftan baktığınızda bununla birlikte fiili olarak diğer sektöre aktörlerinin de eğer Türk Hava Yolları ve onun yurt içi ve yurt dışındaki rakibi Pegasus'ta büyümeye devam ederse yer hizmetlerinden tutalım da yemek hizmetlerine kadar pek çok alt sektöründe hareketlenmesini rahatlıkla bekleyebiliriz. Büyüyen bir ağ, büyüyen bir dağıtım noktası olma yolunda Türkiye. Zaten İstanbul Havalimanı da bu bağlamda planlanmıştı. Eğer bu çözümler yapılabilirse, hayata geçirilebilirse önümüzdeki dönem için ciddi bir potansiyel taşıyor. Yalnız şu da unutulmaması gerekiyor. Tamam, maliyet tasarrufu yapacağız, şirketlerimiz büyüyor, güzel de bir de bunların alım maliyetleri var. Dolayısıyla 225 tane uçağın da ciddi bir mali portresinin olduğu, bunun da bilançoyu etki edeceği de gözden kaçmamalı. Oraya vereceğimiz ücretin geri dönüşünün ne yönde ve nasıl bir sürede olacağı da ayrıca mali analistler tarafından hesaplanacak. Dolayısıyla sadece uçak almak değil, bunun farklı boyutlarının ve etkilerinin analiz edilmesinde bence daha doğru bir yaklaşım olacaktır. Ama genel görüntü itibariyle baktığınızda büyümek, hedefler koymak ve bu konuda çalışıyor olmak potansiyel anlamda ciddi bir artı olarak değerlendirilebilir.